Bir YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google e-tablolar filtreleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Google e-tablolarda herhangi bir sütunu seçerek filtre ekleyebilirsiniz. Bu o sütunda yer alan benzersiz değerlerin bir listesini gösterir. Yani siz burada filtreleme yapacaksınız. Diyelim bu filtre ekleme işlemi buradaki sütunu seçtikten sonra olacaktır. Sadece filtre ekle butonuna tıklarsanız istediğiniz bir filtreyi buraya ekleyebilirsiniz. Yani bu filtreleme olarak da geçmektedir. Ve burada yapacağınız bazı işte özellikle filtrelerden kendiniz yararlanabilirsiniz. Ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz ve filtre ekle butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. İstediğiniz bir filtreleme aracını Google e-tablolarda kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.